Arkadaşlar, Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Bizler bugün ay çöreği yapıyoruz. Ay çöreği için biz beş su bardağı şöyle silme un koyduk. iki tepeleme kaşık yemek kaşığı şeker koyuyoruz. Çok az, yani bir çay kaşığı kadar tuz kattık. Maya olarak da ister kuru maya ister yaş maya kullanabilirsiniz. Biz kuru maya kullanıyoruz. Bir tane yumurtanın sarısı, beyazını üzerine ayırdık. İç malzemeye, pardon. İç malzemesine beyaz beyazını katacağız. Şimdi bunu yoğurmaya başlıyoruz. Ilık sütümüz var. Onunla yoğuracağız.
Peki, bereketli olsun, kolay gelsin.
Sağ olasın. Amin. Allah razı olsun gülüm benim. Arkadaşlar bir su bardağı ve biraz daha fazlası. Yani bir su bardağının da dörtte biri kadar süt kattım. Bir su bardağı dolu, bir su bardağının da dörtte biri kadar süt kattım. Şimdi bunu yoğuracağız. Buna katı yağ da gelecek. Şöyle seksen gram kadar da katı yağ koyacağız. Evet arkadaşlar, hamuru yoğurduk. Şimdi bu hamurun en az yirmi dakika dinlenmesi lazım. Üzerine nemli bezi örterek. Öyle bekleteceğiz. Arkadaşlar iç malzemesini hazırlıyoruz. İçerisi için e, biraz bir kase kadar fındık koyuyoruz. Bir kase kadar ceviz ve biraz da badem. Şimdi bunu robottan geçireceğiz. Şöyle, yani dişe gelir şekilde olacak. Çağ takılmış. Şöyle olacak. İçerisine şimdi üzüm de katacağız.
Hı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz robottan geçirdik malzemeleri. Bir tatlı kaşığı kadar kakao katıyorum. Ve üzüm de koyduk. Üzümü şöyle diyeyim, bir kase kadar kattık. Yani bu doluydu, kattık. Fazla katmak istemiyorum çünkü şeker de katacağım.
Şeker ne kadar?
Şeker bir su bardağı.
Tamam, onu da o zaman.
Dolu dolu bir su bardağı olacak. Şimdi, şimdi şöyle tepeleme bir su bardağı toz şeker katıyoruz.
Malzeme çoğaldıkça tabak değişti.
Evet. <laughs> Çünkü <laughs> daha yumurta katacağız.
Buna mı?
Evet.
Hmm. Kaç yumurta akı?
Şimdi iki yumurtanın beyazına katıyoruz. Sade beyazını.
Bu kadar mı iç malzeme?
Bu kadar. Hı hı.
Tamam.
Bunu dolaba koyacağız. Dolapta dinlenecek. Sonra çıkarıp hamurumuz da arada mayalanacak. Yapacağız.
Peki. O zaman hep beraber aşamaları göreceğiz.
Hamurumuzu açmaya başladık. Hamurumuz mayalandı. Ve şekil vermeye başladık. Ablam e, oradan bıçakla çentik atarak şekil veriyor. İstediğinizi yapabilirsiniz. Onu yap, ha, yapmayabilirsiniz de, sorun değil.
Olmasa da olur. Şart değil. Mecburi değil onu yapma.
Aynen. Hafif un koyuyoruz açmak için.
İç işlemi de buradan görelim. Hamuru böyle açıyoruz.
Şu kadar.
İşlemi yakinen bir gösterelim.
Yarım ay şekli veriyoruz. Böyle tepsiye koyacağız.
Çok nefis. Evet. Böyle bütün hamurlarımızı bu şekilde şekillendireceğiz.
Aynen.
Daha sonraki aşamaları da yine hep beraber göreceğiz. Yani işlem böyle oluyor. Şekli çok güzel olmuş.
Evet.
Elinize sağlık.
Allah sağlıklı yedirsin.
Amin.
Arkadaşlar iç malzemeyi dolaba koymuştuk dedim ya. Ee, on beş yirmi dakika dolapta bekletiyoruz. Şöyle bir sertleşme oluyor. Yumurtalar, yumurtanın beyazı tutuşma yapıyor. Ee, yoksa öbür türlü güzel olmuyor. Muhakkak dolaba girmesi lazım bu iç malzeme.
Bir on beş dakika bekleteceğiz dolapta, değil mi?
Aynen.
Evet. Kıvam bu.
Evet arkadaşlar. Yumurta sarısıyla yağ mı karıştırdın? Sade.
Evet, sıvı yağ.
Hı. Sıvı yağ karıştırdık. Biraz iç malzememizden az bir şey kaldı. Bunu biz değerlendiririz.
Diyorum başka bir şey.
Şöyle şekli. Bu ölçüyle iki tepsiye yakın çıkıyor.
Evet. Çok da güzel oluyor.
Evet.
Eskiden hep yapardık bunu.
Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, beğeni ve yorum atarsanız çok seviniriz. Desteğinize bizim ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, şimdi iki yüz derecelik fırına vereceğiz. Önceden ısıtılmış değil. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle ve tabii ki şöyle. Çok güzel oldu. Ben tadına da baktım. Gerçi daha önce de yapıyorduk. Bizlerden bu kadar. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Gülen yüzünüz solmasın. Allah mutluluğu yüreğinizden eksik etmesin. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere efendim. Allah'a emanetsiniz.